Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Evet değerli kardeşlerim, en son dersimizde Tekâsür suresinin tefsirini almıştık. Kısaca o sureye değinelim. Sonradan da bugünkü dersimiz olan KARİA suresi ile tefsire başlayalım. Hatırladığınız üzere Allah Azze ve Celle Tekâsür suresinde malının çokluğu ile, evlatlarının çokluğu ile, makamıyla, mülkü ile övünen insanları yermişti. Hatta bu övünme o insanlarla birlikte nereye kadar devam etmişti? Kabire girene kadar. Allah Azze ve Celle diyor ki "Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir." Kabirlere girene kadar mal çokluğu ile, makamla, mülkle, oyunda uğraşta olmanız, dünya ile uğraşmanız sizi ne yaptı? Allah Azze ve Celle'yi anmaktan, onun emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmaktan alıkoydu. Ve Allah Azze ve Celle kıyamet günü insanların bu oyunla oynaşla, dünya hayatında oyun oynaşla geçirmesinden dolayı hesaba çekileceklerini ve cahime atılacaklarını, cehennemin isimlerinden bir tanesi neydi? Cahim. Cahime atılacaklarını bize haber veriyor. Hatırlarsanız geçen dersimizde dedik ki insanlar mahşer alanında toplandığında bütün insanlar Adem'den son kıyamet kopana kadar yaşayan bütün insanlar mahşer alanında toplandığı zaman cehennem kulplarından çekilip insanların gözü önünde ne yapılacaktı? Getirilecekti. Cehennemin 70 bin tane kulbu olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor hadisinde. Her bir kulbu da çeken 70 bin tane melek var. Artık o cehennemin büyüklüğünü bir düşünün. 70 bin kulbu olan ve her kulbu da 70 bin tane meleğin çekip getirdiği bir cehennemden bahsediliyor. Ve yine hatırlarsanız son ayet ile alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma ile yaşadığı bir kıssadan bahsetmiştik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evinden aç bir şekilde çıkmış. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhumayı yolda görmüş. Sizi bu saatte çıkaran şey nedir dediği zaman onlar bizi bu saatte çıkaran şey açlığımız demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde açlıktan dolayı dışarı çıktığını kendilerine haber verip Ensardan bir sahabenin evine gidip misafir olmuşlardı. Bu sahabe onlara orada taze hurma, normal hurma, soğuk su ikram etti. Sonra onlar bu misafirlerine kurban kesti, bir keçi kesti. Bunun etinden yediler. Bunun akabinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma'ya dönüp kıyamet günü size verilen bu nimetlerden ne yapacaksınız dedi? Hesaba çekileceksiniz. Kul arkadaşlar Allah Azze ve Celle'nin huzurunda bulunduğunda, hesaba çekildiğinde dört şeyden Hesap vermeden Rabbinin huzurundan ne yapamaz? Ayrılamaz. Birincisi ömrünü nerede geçirdiği, nerede harcadığı. Yani kul yaşamış olduğu, mükellef olduğu dönemden sonra vefat edene kadar hayatını ne üzerine yaşadı, bundan ne yapacak? Hesaba çekilecek. Aynı şekilde kul yaşamış olduğu gençliğinden hesaba çekilecek. Çünkü gençlik insanın bütün ibadetlerini en ekmel şekilde, en düzgün şekilde yapacağı vasıflara sahip olan bir dönem. O yüzden Allah Azze ve Celle özel olarak kişiyi gençliğinden ne yapacak? Hesaba çekilecek. Genel olarak ömründen hesaba çektiği gibi. Aynı zamanda kişi yapmış olduğu amellerden de ne yapacak? Ahirette hesaba çekilecek. Tek tek yapmış olduğun, işlemiş olduğun amellerden hesaba çekilmeden Rabbinin huzurundan ne yapamayacaksın? Ayrılamayacaksın. Dördüncü son husus, malını nereden kazandığın ve nereye harcadığın. Düşünün arkadaşlar, mal ile alakalı ne var? Nereden kazandığın, helalden mi haramdan mı kazandığın? Bu bir hesaba çekilme hususu. Diğer bir husus, bu elde etmiş olduğun malı nereye harcadın? Helalde mi kullandın? Allah'ın razı olduğu yerde mi kullandın? Yoksa haramda kullanıp Allah'ın razı olmadığı, onun gazabını getirecek hususlara mı harcadın? Kul bunların hepsinden hesaba çekilmeden Rabbinin huzurundan ne yapmayacak arkadaşlar? Ayrılmayacak. Tekasür suresinde özellikle buralara vurgu yapmıştık. Bugün de dersimize Kari'a suresi ile başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de 101. sure Kari'a suresi. Nuzul sebebine göre 30. sure, Kureyş suresinden sonra Kıyamet suresinden önce nazil olmuş bir sure. 11 ayet, 36 kelime ve 152 harften oluşan bir sure. Mekki bir sure. Kari'a suresinin bu isimden başka isimlendirildiği başka bir ismini tefsir alimleri bize aktarmıyor. Yani bu sure ile bize aktarılan, hatırlayın geçen surelerde ne diyorduk? İşte bu sure şöyle isimlendiriliyor, böyle isimlendiriliyor, böyle olduğunu söyleyenler var. Ancak Kari'a suresi ile alakalı bize aktarılan sadece bir tane isim var. O da ne? El-Kari'a. İlk ayeti kerimede değerli arkadaşlar Allah Azze ve Celle El-Kari'a diyor. Bu kelime, bu ibare kıyamet gününün isimlerinden bir isim. Bugünün dehşeti kalpleri ve kulakları dehşete düşüreceği için Allah Azze ve Celle bugüne El-Kari'a ismini vermiş. Sura üfürüldüğü zaman arkadaşlar, kıyamet günü sura üfürüldüğü zaman bütün insanlar ne yapacaklar? Kabirlerinden Kalkacaklar, dirilecekler. Öncelikle sura üfürüldüğü zaman insan bunu kulağıyla duyup dehşete düşecek. Sonra bu dehşet onun kalbini ne yapacak? Kuşatıp saracak. O yüzden bir sonraki ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle mel kari'a ve ma edrake mel kari'a soru şekliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu ayetleri indiriyor. Sen kari'anın ne olduğunu bilir misin? Sen kari'anın ne olduğunu nereden bileceksin diyerek o günün şiddetinin büyüklüğüne, o günün azametinin büyüklüğüne Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Vurgu yapıyor. Bu şekilde de daha sonra gelecek olan ayetlere ne yapıyor? Dikkat çektiğini görüyoruz. Bir sonraki ayet-i kerimede يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث. يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ, o gün insanlar kel ferâşil mebthûth, etrafa dağılan kelebekler gibi olacaktır. Hepimiz biliyoruz ki özellikle geceliğin ışığın etrafında toplanan neyler var? Pervane denilen, kelebek denilen bazı canlılar var. Onlar ışığı gördüğü zaman ne yaptıklarını bilmeden ışığın etrafında dönüp dolaşan, birbirlerine karışan, birbirlerine çarpan, o ışığın etrafında toplanan bu kelebekler gibi insanların da kıyamet günü diriltildikleri zaman aynı endişeden dolayı, korkudan dolayı böyle etrafa dağılıp saçılacaklarını Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede bize bahsediyor. O günü bir gözünüzün önünde canlandırın arkadaşlar. Adem Aleyhisselam'dan son yaşayan insana kadar bütün herkesin aynı anda kabirlerinden çıktığını düşünün. Sura üfürülmüş, ilk insandan son insana kadar herkes aynı anda sanki tek kabirden canlanıyormuş gibi yerden, kabirin içinden mahşer alanına çıkıyorlar. Ve bu esnada insanlar o ne yaptığını bilmeyen kelebekler gibi sağa sola koşuşturuyorlar. Çünkü o günün dehşeti arkadaşlar büyük. Çünkü biraz sonra insanların bir arada toplanacaklar. Sonra hesapları görülecek. Sonra ya ebedi cennetliklerden ya da ebedi cehennemliklerden olacaklar. O günün azabı gerçekten çetin. O gün insanlar ki dünyada dönüp baktığınız zaman insanın haline, tavırlarına baktığınız zaman bazen ne zaman, nerede, ne yapacağını bilen, değil mi? Zorluklara karşı göğüs germeye çalışan, o vakarını bozmayan bir vasfa sahip olduğunu görüyoruz. Yani Allah Azze ve Celle bizi diğer mahlukata üstün tutmuş. Bize bir akıl vermiş. Bu aklımızla bazen duruşumuz örtüşebiliyor. Yani dünyada ne yapıyoruz? Doğru kararlar alabiliyoruz. Zorluklara karşı sabredebiliyoruz. Düzgün bir şekilde hareket edebiliyoruz. Ancak Allah Azze ve Celle'nin bu ayet-i kerimede bize vasfetmiş olduğu insan tipine bakın. O gün Allah Azze ve Celle diyor ki o ışığın etrafında Dönüp duran, ne yaptığı belli olmayan kelebekler gibi olacak. Düşünün, kabirden çıktığınız zaman o gün herkes ne? Bir telaş içinde. Çünkü herkes kendini kurtarma çabasında. Artık amel defterleri ne olmuş? Kapanmış. Artık yapacağın orada salih bir amel yok. Orası ne? Hesabın görüleceği yer. Artık amel defteri kapanmış. O gün herkes yapmış olduğu amelin karşılığını alacağı yer. Bir önceki surede neden bahsettik? Kişi dört şeyden hesap vermeden Rabbinin huzurundan ne yapmayacaktı? Ayrılmayacaktı. O gün işte bugün. El-Kari'a dediğimiz kıyametin kopup insanların kabirlerinden <coughs> tekrardan dirildiği gün. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle insanların bu durumundan bahsederken كَأَنَّهُمْ جَرَادٌ مُنْتَشِرٌ diyor ki onlar yeryüzüne yayılan çekirgeler gibidir. Yine çekirgelerin o bir arada bulunduğu dönemi düşünün. Birçok çekirge bir arada toplandığı zaman birisi bu tarafa sıçrıyor, birisi öbür tarafa sıçrıyor. Kimin nereye gittiği belli değil. İşte kıyamet günü de aynı şekilde insanların durumunun bu şekilde olacağını Allah Azze ve Celle bizlere haber veriyor. O günün dehşetini gözler önüne seren bir sonraki ayeti kerimede de Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. O gün dağlar hallaç pamuğu gibi atılmış halde olur. Yani o günü bir gözünüzün önünde tekrardan canlandırın arkadaşlar. Bugün Türkiye'de bilinen dağları göz önüne getirin. En büyük dağ hangisi? Ağrı Dağı. Öbür tarafta işte ne bileyim Erciyes var, Palandöken var, Uludağ var. Bu dağların şu anki bizim görsel olarak gördüğümüz halleri nasıl? Yerinde sabit duran, hatta bir kısmını insanların oradan koparıp başka bir tarafa taşımak için günlerini, aylarını, yıllarını verdiği, kırmak için uğraştığı dağlar kıyamet gününde nasıl olacak arkadaşlar? Pamuk gibi, yün gibi en ufak bir rüzgarda rüzgarın alıp götürdüğü o hallaç pamuğu derler ya, onun gibi sağa sola savrulup yerle bir olacak. Bu da insanın kalbine dehşet veren, yani o sahneyi göz önünde bulundurduğunuz zaman kıyamet gününün, o günün yaşantısının ne kadar çetin olacağını bize haber veren ayet-i kerimelerden bir tanesi. Başka bir ayet-i kerimede Vakıa suresinde Allah Azze ve Celle ve bussetil cibalu besse fekânet hebâen munbesse. Diyor ki dağlar parça parça dağılıp saçılmış toz haline geldiği zaman. Yani başka bir surede de Allah Azze ve Celle dağların paramparça edilip toz halinde etrafa saçıldığından bahsediyor. O günün dehşetini bir düşünün arkadaşlar.
فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O gün mizanı ağır basanlar nasıl bir yaşantı içinde olacaklar? Kendisinden razı olunan, razı oldukları bir yaşantı içinde olacaklar. O gün mizanı ağır basanlar denildiği zaman hayır hasenatı günahlarına terazide ağır basan kimselerden bahsediyor. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Onlar için artık mizanda hayır hasenatı ağır basanlar için akabinde bir korku söz konusu değil. Mizanı ağır basan, bunun karşılığı ne? Ebedi cenneti hak eden kimseler. Onlar için o gün orada hiçbir korkunun, hiçbir üzüntünün, hiçbir kederin bulunmadığı bir cennet, ebedi nimetleri olan, nimetleri sonsuz, kesintiye uğramayan cennetler ile kendilerine ikramda bulunacak kullardan Allah Azze ve Celle böyle bahsediyor. Demek ki kıyamet gününde insanlar arkadaşlar iki kısma ayrılacaklar. Bir mutlu, sait olanlar, bir de bedbaht olup cehennemi boylayacak olan kimseler. Bu ilk ayeti kerime Allah Azze ve Celle burada hayır hasenatı günahlarına ağır basanların ebedi cennetlerde kendilerine nimet verileceğinden bahsediyor. Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki: "İzâ dakhala ehlul cenneti el cenne." Cennet ehli cennete girdiğinde yekulullahu tebâreke ve teâlâ turidûne şey'a. Allah Azze ve Celle onlara şöyle seslenir. Diyor ki benden bir isteğiniz, bir arzunuz var mı? Turidûne şey'en ezidukum. Yani size vermiş olduğum nimetlerin üzerine ziyade etmemi istediğiniz, arttırmamı istediğiniz bir şey var mı diyerek cennete giren cennet ehline Allah Azze ve Celle bu şekilde seslendiğini görüyoruz. Akabinde cennet ehli Allah Azze ve Celle'nin bu sorusu üzerine şöyle cevap veriyor. Diyorlar ki Elem tubeyyid vucuhana, sen Rabbimiz bizim yüzümüzü ak çıkardın. Yani bizler ne olduk? Kazananlardan ve cenneti hak edenlerden olduk. Elem tudkhilnel cenne ve tuneccina minen nar. Sen bizi cennete sokup cehennemden kurtardın. Artık bundan daha başka biz senden ne isteyebiliriz? Bütün nimetler önümüze serilmiş. Cehennemden de kurtulmuşuz. Artık biz bunun üzerine senden daha başka nasıl bir talepte bulunuruz diyerek cennetin ehli Allah Azze ve Celle'ye bu şekilde cevap veriyor. Bunun üzerine Feyekşiful hicabe fîmâ u'tû şey'en ahabbe ileyhim minen nazari ilâ rabbihim. O gün cennet ehline kendilerine verilmiş olan en sevimli şey o gün ortaya çıkar. O da Allah Azze ve Celle hicabını kaldırır. Cennet ehli Rablerine ne yapar? Bakarlar. Yani düşünün, cennette müminlere verilecek en büyük nimet nedir arkadaşlar? Allah Azze ve Celle'nin cemaline bakmak ki cennet ehli o gün o nimetler içinde olmalarına rağmen kendilerine verilen bu nimetten dolayı çok hoşnut bir şekilde orada yaşamaya devam ederler. Bir sonraki ayeti kerimede Allah Azze ve Celle o bedbaht olan cehennemi boylayan kimselerden bahsederek وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Diyor ki mizanda seyyiatı hasenatına ağır gelen kimseler, yani günahları işlemiş olduğu sevaplara ağır gelen kimseler فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. O kimsenin barınacağı, kalacağı yer haviyedir. Haviye de arkadaşlar cehennemin isimlerinden bir isim. Öncelikli olarak burayı hak eden kimse kimdir? Günahları sevaplarına ağır basan kafirlerdir. Kafirin dünyada işlemiş olduğu bir iyiliği, bir güzelliği varsa onun karşılığı kendisine nerede verilir? Dünyada verilir. Yani kafirin ahirette hiçbir hayır olarak nasibi olmaz. Yapmış olduğu bir iyilik varsa Allah Azze ve Celle onun mükafatını kendisine nerede verir? Dünyada verir. Ancak ahirette o kimsenin hayırdan yana alacağı hiçbir nasibi söz konusu değildir. Ya da günahları sevaplarına ağır basan müminler de cehenneme girerler, haviyeye girerler. Ancak orada ebedi kalmazlar. Allah Azze ve Celle'nin dilediği şekilde, takdir ettiği şekilde orada belli bir müddet azaba uğradıktan sonra yine diğer arkadaşlarının yanına ebedi cennete girerler. Burada haviyede ebedi kalacaklar kim içindir? Kafirler içindir. Günahkar Müslümanlar için değildir. Fe ummuhu haviye kısmı ile alakalı arkadaşlar ilim ehlinden iki tane tefsir var. Haviye birincisi günah işleyenlerin seyyiatı, günahlarının sevaplarına ağır gelen kimselerin kalacağı yerin haviye olduğu bize aktarılmıştır. Bir tefsire göre haviye yani bu kimselerin barınacağı, kalacağı, içinde bulunacakları yer manasına geliyor. Başka bir tefsire göre insanların, o cehenneme atılacak olan insanların baş aşağı oraya fırlatılacaklarından bahsediyor.
Her iki tefsir de birbiri ile çelişmediği için o gün o kafirler, o günahkar Müslümanlar başları üzerine cehenneme atılacaklardır. Kafirler orada ebedi kalacaktır. Müminler cezasını, günahkarlar cezasını, fasıklar cezasını çektikten sonra o haviyeden ne yapacaktır arkadaşlar? Çıkacaktır. Allah Azze ve Celle de oraya girmekten bizleri muhafaza etsin. Ve yine o cehennemden bahseden başka bir ayeti kerimede وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ cehennem. Onlar şöyle derler diyor cehenneme atılanlar. Rabbimiz bizden cehennem azabını uzaklaştır. İnne azâbeha kâne garâmâ. Gerçekten onun azabı sürekli bir azaptır. Hatta bu ayetin tefsirini yapan bazı alimler bu ayet hakkında şöyle demişlerdir. Oranın azabı insanın yakasını ne yapmaz? Bırakmaz. Aynı bir annenin çocuğuna olan düşkünlüğü gibi. Bir anne çocuğunu, ufak çocuğunu düşünün. Dışarı nerede olduğunu bilmeden başıboş bırakıp gönderir mi? Göndermez. Aynı şekilde cehennem kendisine atılan kimseye nefes alacak fırsat bırakmaz. Onun yakasını bırakmaz. Sürekli o kimse cehennemde o azaba çarptırılır. وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ. Bir sonraki ayet-i kerimede yine Allah Azze ve Celle o haviyenin şiddetine vurgu yapmak için, onun azabının çetin olduğuna vurgu yapmak için böyle bir soru edatı ile haviyenin ne olduğunu bilir misin diyor. Bir sonraki ayet-i kerimede narun hamiye, kızgın ateş olduğu bize haber veriliyor. Haviyenin kızgın ateş olduğu bize haber veriliyor. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarılan bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehennem ateşinin sıcaklığının dünyadaki ateşten 69 kat daha fazla olduğunu bize haber veriyor. Cehennemin ateşi dünyadaki ateşten 69 kat daha çetindir. Şimdi buradan bu ateşi düşünürken dünyadaki ateşten diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu odunla yakılan bir ateş olsun, kömürle yakılan ateş olsun, o camın, çeliğin eritildiği ateşi düşünün arkadaşlar. Belki binlerce santigrat derece mi diyorlar ona? Onun 69 kat daha şiddetlisini düşünün. Cehennemdeki ateş bu şekildedir. O yüzden Allah Azze ve Celle وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ, yani sen bu cehennemin ateşinin ne olduğunu bilir misin diyor. Çünkü insanın bunu dünyada algılaması mümkün değil. Sadece bizim olayı anlayabilmemiz için bir şeyler bize sözlü olarak aktarılıyor. Onun ne kadar çetin olduğu aktarılıyor. Ama kıyamet günü geldiği zaman, biraz önce dersin başında da söyledik. Cehennem 70 bin kulbundan, 70 bin melek tarafından çekilip getirileceği zaman, insanlar içine atılacağı zaman o ateşin ne kadar şiddetli olacağını ne yapacaklar? Anlayacaklar. Yine başka bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cehennemin ateşi 1000 sene tutuşturuldu ve o ateş kırmızı hale aldı diyor. 1000 sene cehennem ateşi tutuşturuldu ve o ateş hangi rengi aldı? Kıpkırmızı oldu. Daha sonradan diyor 1000 sene daha o ateş tutuşturuldu. Bembeyaz hali aldı. Daha sonra 1000 sene daha tutuşturuldu. Ondan sonra cehennemin o ateşi simsiyah, karanlık bir hal aldı. Yani düşünün arkadaşlar, o cehennemin ateşi dünyadaki ateşten 69 kat daha fazla olduğunu söyledik. O cehennemin tutuşturulması var. Rengi kıpkırmızı oluyor. 1000 sene daha tutuşturuluyor, bembeyaz oluyor. 1000 sene daha tutuşturuluyor ve o cehennemin rengi simsiyah, kapkaranlık bir hal alıyor. Allah Azze ve Celle oraya girmekten bizleri muhafaza eylesin. Biraz önceki ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle iki sınıf insandan bahsetti. Mizanda hayır hasenatı ağır basanlar ve mizanda seyyiatı günahları ağır basanlar. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar, mevazin kelimesi, mizan kelimesinin çoğulu geçiyor. Cennette ahirette, mahşerde birden fazla mizan, birden fazla tartı mı olacak? Yoksa sadece bir tane mi tartı olacak? Bununla alakalı ilim ehli ne yapmış? İhtilaf etmiş. Çünkü ayet-i kerimede mevazin kelimesi geçiyor. Bu da çoğul bir kelime. O zaman tartılar, mizanlar manasına geliyor. O yüzden bu ayetlerin tefsirinde ilim ehlinin ne yaptığını görüyoruz arkadaşlar. İhtilaf ettiğini görüyoruz. Farklı şekilde durumu açıklıyorlar. Birinci görüş, bir tane tartı olacak. Ancak tartılacak olan şeylerin birbirinden farklı olmasından dolayı mizan kelimesi mevazin olarak çoğul bir şekilde gelmiş. Yani o gün insanların hayırları tartılacak. İnsanların işlemiş olduğu günahlar Tartılacak. O gün falanca ümmetin amelleri tartılacak, filanca ümmetin amelleri tartılacak. O yüzden buradaki mizan kelimesinin çoğul gelmesindeki hikmet, mizan bir olmasına rağmen tartılacak olan şeylerin birbirinden farklı olmasından dolayı çoğul olarak geldiği bize aktarılıyor. Başka bir tefsire göre o gün birden fazla tartılar olacak. Birinde hayır hasenat tartılacak, birinde günahlar tartılacak, birinde bazı ümmetin amelleri tartılacak, diğerinde başka ümmetin amelleri tartılacak. Ancak ilim ehlinden büyük bir çoğunluğu ilk görüşü tercih ettiğini görüyoruz. O gün bir tane mizan olacak, ancak o mizanda farklı farklı ameller tartılacak. Bu ayeti kerimelerde dikkat ederseniz arkadaşlar, hasenatı ağır basanlardan bahsediyor. Bir taraftan da seyyiatı, günahları, işlemiş olduğu suçları ağır basanlardan bahsediyor. Bir de günahları ve hasenatı birbirine denk olan insanlar var. Onlardan bu ayeti kerimelerde ne yapılmıyor? Bahsedilmiyor, zikredilmiyor. Onunla ilgili ayetler hangi surede geçiyor arkadaşlar? Ve sureye de o isim verilmiş. Araf suresi. Araf ne arkadaşlar? O hayır ve hasenatları birbirine eşit olup denk olan ne cennete ne de cehenneme giren kimseler bir tarafa bakıyorlar. Orası bir yüksek bir tepe olduğunu düşünün. Bir tarafa bakıyorlar, cennet ehlini görüyorlar. Diğer tarafa bakıp cehennem ehlini gören kimseler. O kimseler cehennem ehlinden olmamak için Allah Azze ve Celle'ye Rabbena la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Rabbimiz bizi o zalim topluluğuyla birlikte ne yapma? Bir araya toplama diyerek Allah Azze ve Celle'ye bu kimselerin dua ettiğini görüyoruz. Yani hayır hasenatı birbirine eşit olanlar direkt olarak ne cennete ne de cehenneme girmeyecekler. Bu surede bu üçüncü sınıfa değinilmese de Kur'an-ı Kerim'in diğer surelerine, ayetlerine dönüp baktığımız zaman onlarla ilgili de malumatlara ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. <coughs> KARİA suresi ile bir önceki Tekâsür suresinin arasındaki bağlantı, ilişki ne olabilir arkadaşlar? Bir düşünün. KARİA suresi bir sonrasında, yani sıralamaya göre hangi sure geliyor? Tekâsür suresi. Niye bu sureler peş peşe Kur'an-ı Kerim'de sıralanmış?
Tekasürde mallar, çocuklar hep övünüyor, ona uğraşıp duruyor ya, günahın bundan dolayı çok olup da düşünüyorum. Cehenneme gitme ihtimali.
Ha, çok güzel. Bu surede, KARİA suresinde Allah Azze ve Celle o günün dehşetinden hayır hasenata göre insanların ya cennet ehlinden ya cehennem ehlinden olacağından bahsediyor. Ya said ya Şakî olacaklardan bahsediyor. Bir sonraki surede de o şakî olan, cehennemi hak eden kimselerin özellikleri bize aktarılıyor. Yani burada kıyamet günü o sahne gözümüzün önüne getiriliyor. Ameller tartılacak. Bir grup kazanan olacak, bir grup hüsrana uğrayan olacak. O hüsrana uğrayanların özellikleri de bir sonraki surede Tekasür suresinde ne yapılıyor? Bize aktarılıyor. Onlar ne dedik Tekasür suresinde? Dünyada oyunla oynaşla uğraşan, malın sevgisi, makam sevgisi ağır basan ve ölene kadar onları bu inanış, bu işin içinde oyalanış sürüklediği kimselerden bahsediyor dedik Tekasür suresinde de. İki surenin de birbiriyle alakası, birbiriyle bağlantısının bu şekilde olduğunu ilim ehli bize aktardığını görüyoruz.